VEHBİ TÜRK 15 kilo birinci kaldırış. Hadi aslanım. Belini bas. Fırla. Aferin koçum. Aferin Vehbi. VEHBİ TÜRK 20 kilo üçüncü kaldırış. Bas belini. Beli bas. Yüksek çek oğlum. Fırla. Aferin koçum. Aferin Vehbi. Aferin aslanım. Samet Ekşi 30 kilo birinci kaldırış. Hadi aslanım. Yüksek çek. Fırla. Aferin koçum. Selami Arda Özdemir 30 kilo birinci kaldırış. Kullan bacakları aslanım. Yüksek çek. Fırla. Aferin koçum. Aferin. Samet Ekşi 32 kilo ikinci kaldırış. Hırslı ol. Belini bas oğlum, yüksek çek. Fırla. Aferin aslanım. Aferin. Aferin. Selami Arda Özdemir 32 kilo ikinci kaldırış. Hırslı oğlum. Yüksek çek aslanım. Kullan bacaklarını. Fırla. Aferin koçum. Aferin. Güzel. Samet Ekşi 34 kilo üçüncü kaldırış. Hadi oğlum. Süratli ol dizüstü. Yüksek çek, indir kalçayı. Fırla, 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 fırla. Fırla. Aferin. Aferin aslanım. Aferin, mücadelen yeter. Selami Arda Özdemir 34 kilo üçüncü kaldırış. Hadi oğlum. Arda yüksek çek. Kullan bacaklarını. Hırslı. Fırla, fırla. Aferin koçum. Aferin. VEHBİ TÜRK 20 kilo birinci kaldırış. Hadi aslanım. Fırla. Aferin. Sakin. Tut. Aferin oğlum. Aferin Vehbi Bey. VEHBİ TÜRK 24 kilo ikinci kaldırış.
Fırla. Sakin. Tut. Aferin. Aferin. VEHBİ biraz daha kontrol. VEHBİ Türk 25 kilo 3. kaldırışa. Hadi aslanım. VEHBİ belini bas. Bas. Bas beli. Evet. Hop. Fırla oğlum. Aferin. Sakin. Atışla acele etme. Tut. Aferin oğlum. Aferin. Aferin VEHBİ Bey. Selami Arda Özdemir 33 kilo birinci kaldırış. Hadi aslanım. Kullan bacaklarını iyice. Fırla. Aferin. Şimdi geriye doğru. Hadi oğlum güzel bir atış. Tut. Aferin koçum. Aferin. Güzel. Selami Arda Özdemir 36 kilo ikinci kaldırış. Hadi aslanım. Fırla. Evet. Atışla acele etme Arda. Ön ayağını sal ileriye. Hadi oğlum kitle kollarını hemen. İyi çök. Tut. Aferin. Aferin. Samet Ekşi 38 kilo ikinci kaldırışı. Hadi oğlum sağlam omuzla. Fırla. Acele etme atışla. Hadi oğlum. İyi çök. Tut. Selami Arda Özdemir 38 kilo ikinci, üçüncü kaldırış. Hadi oğlum. Kullan bacaklarını hemen Arda. Yüksek çek. Fırla. Evet. Arda geriye doğru. Geriye doğru oğlum. İyi çek. Tut. Aferin. Aferin. Güzel.
Hadi Samet yaparsın sen.
Samet Ekşi 38 kilo 3. kaldırış. Tuğçe. Sen gir. Sonra sen gireceksin.
Acele etme.
Hadi oğlum güzel bir omuzlama, güzel bir atış. Hadi aslanım. Fırla. Atışla sakin ol.
Acele etme.
Kitle ayaklarını iyice. Hop. Hop. Aferin. Aferin. Aferin.